Kim o?
Görüşmek istemediğim bir arkadaşım. Kapattım. Rahatsız etmez bir daha.
Canın sıkılıyorsa çocuklar biraz dışarı çıkarsın seni.
Bebek arabasıyla mı çıkaracaklar?
Tek başına dışarı çıktığın zaman geri dönmemek gibi huyum var. Ne yapalım?
Ben doydum. Sana afiyet olsun.
Ulan Keşanlı ya komutanın haklıysa, ya kızı tehdit ediyorlarsa? Senin bu işi çözmen lazım aga.
Hayırdır Keşanlı? Kendi kendine ne dert anlatıyorsun yine?
Bana mı diyorsun?
Keşanlı'ya dedim ya.
Nasıl ya?
Az önce Keşanlı'yla konuşmuyor muydun sen?
Aga ne diyorsun ya?
Seviyorum lan seni. Yürü hadi yürü.
Bak sana fena tutuluyorum, haberin olsun. Vuracağım, kıracağım seni, en son duvardan duvara atacağım, o olacak bak. Yok aramayacağım arkadaş. Aramayacağım. Oğlum Keşan'la ne hallere düştün lan? Lan şu haline bak, ne hallere düştün lan. Kız sana neler dedi oğlum? Neler söyledi lan kız sana? Oyuncak hamur gibi kalbini yoğurdu yoğurdu, sonra sıkılıp attı. Sen hala neyin peşindesin lan? Neyin peşindesin oğlum sen hala lan?
Allah Allah. Kimle konuşuyor? Anlamadım ki.
Ya komutanım haklıysa?
Ya kızı tehdit ediyorlarsa? Ondan öyle konuştuysa? Ulan ne olacaksa olsun yeter be. Yeter ne olacaksa olsun. Yok. Yok, yok bu böyle olmayacak. Böyle olmayacak ya.
Allah Allah.
Siz komutanınızı mı gözetliyorsunuz?
Yok komutanım. Kendi kendine konuştuğunu görünce bir panik olduk.
Komutan mı oğlum? Sen de benimle mi konuşacak? Kendi kendine konuşacak tabii.
Çok ayıp. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım size. Hiç olmadı.
Estağfurullah komutanım.
Neyse bu durumu memleketten bir hingel, bir boyozla çözeriz. Konuyu da kapatırız. Aramızda çözülür gider. Ne diyorsun çaylak?
İyi madem. Bir tadalım.
Yalnız komutanım, anam bir hingel yapar. Parmaklarınızı yersiniz. İstediğiniz bir boyoz olsun komutanım.
Ayıp yani. İnsan komutanını gözetlemez.
Hiç olmadı.
Biz bunu görmedik.
Sağ olun komutanım.
Çok ayıp çünkü böyle bir şey.
Yalnız hiç olmadı, haberiniz olsun. Yani olmamalıydı. Olmamalıydı.
Her yere adam dikmişler. Ulan bunlar bu kızı esir mi tutuyor, ne yapıyor?
Melisa Hanım, yemek yemeyecek misiniz yine?
İstemiyorum, gidin başımdan!
Mücahit! Senin ne işin var burada?
Seni götürmeye geldim.
Ne diyorsun sen ya?
Kapıda bir sürü koruma var Melisa. Sakın beni yeme. Baban zorla tutuyor seni burada biliyorum.
Yok öyle bir şey. Mücahit bak hemen gitmezsen senin için çok kötü olur.
Ya ne olacaksa olsun Melisa. Hiçbir yere gitmiyorum. Ya bana adam gibi anlatırsın ne olup bittiğini. Ya da ha burada böyle beklerim. Sıkıyorsa götürsünler hadi.
Ya ben sana o kadar şey söyledim. Seninle oynuyorum dedim. Ben biraz eğlenmek istedim dedim. Tekrar aynı şeyleri duymak için mi geldin?
Melisa. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bak Melisa. Aynılarını söyle. Söyleyebilirsen giderim.
Git buradan.
Peki. Peki. Gidiyorum. Ama senin de.
Mücahit bırak beni. Lütfen Mücahit ne yapıyorsun? Bırak ya. Ne yapıyorsun sen ya? Mücahit indir beni dur. Ya git dedim sana git nesini anlamadın?
Git dedin de. Gözlerinde kal der gibiydi.
İndir beni dur. Ya dur.
Al durdum. Ya ben anlamadım ki. Bir öylesin bir böylesin. Melisa. Melisa dur Melisa.
Melisa Hanım. Melisa Hanım.
Melisa Hanım? Melisa Hanım odasında yok. Pencereden kaçmış.
Nasıl? Nereye kaçmış?
Bilmiyorum. Samet Bey öğrenirse mahvoluruz.
Öğrenmeyecek. Hadi. Yürü. Hadi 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 hadi.
Git diyorum işte git. Neden geliyorsun peşimden? Ne istiyorsun benden?
Gerçekleri Melisa. Gerçekleri anlatmanı istiyorum, yeter. Ya ben dümdüz bir adamım ya. Askerim. Vatanına aşık bir asker. Şu hayatta tek sevdam üniforma. Tek yaşama sebebim bir gün bu ülke uğruna şehit olabilmek. Başka aşk bilmem. Yaşamadım, tatmadım. Sonra bir gün sen geldin. Adına ne dersen de. Bak. Bak ben öyle süslü püslü cümleler de bilmem. Tek bildiğim aklımdan çıkmıyorsun Melisa. Yapma, yapma diyorum ya. Yapma oğlum, git diyorum, uzaklaş, olmuyor diyorum, zorlama diyorum. Yapma bu kadar diyorum. Aklımdan fikrimden çıkmıyorsun Melisa. Gülüşün gülüşüm. Derdin derdim oldu. Şimdi tek bir şey isteyeceğim senden. Sonra söz gideceğim.
Anlat. İzin ver yardım edeyim. Neyse derdin beraber çözelim.
Çözemeyiz Mücahit. Çözemeyiz, benim derdim ikimizi de aşar. Lütfen uzak dur benden. Ben sana beladan başka bir şey getirmem.
Ya bırak da ona ben karar vereyim ya. Ben karar vereyim ya. Ne oldu bu kadar canını sıkan?
Anlatamam Mücahit, git.
Bana anlatabilirsin Melisa.
Karışma Mücahit, lütfen git.
Söyle.
Git.
Anlatana kadar gitmeyeceğim.
Lütfen git.
Baban sana ne yaptı Melisa?
Hayır lütfen, lütfen yeter, yeter, yeter.
Ne yaptı baban sana Melisa?
Annemi öldürdü. Oldu mu? Gözlerimin içine baka baka annemi öldürdü.
Nasıl ya? Nasıl olur Melisa? Katil mi şimdi senin baban?
Mücahit, bu işin peşini bırak.
Ya nasıl bırak Melisa? Nasıl elini kolunu sallaya sallaya dışarıda gezer? Cezasını çekmedi mi?
Babamı tanımıyorsun. O her türlü pisliği yapar. Sonra bağlantıları, gücü sayesinde işin içinden sıyrılır.
Nasıl sıyrılır ya? Bir insanın canı söz konusu burada. Nasıl sıyrılır?
Öyle bir sıyrılır ki şeytanın ta kendisidir o. 2 yıldır bana burada cehennemi yaşatıyor. Sana da aynısını yapmasın diye senden uzak durmaya çalıştım. Ama yapamadım. Lütfen sen yap. Lütfen uzak dur benden. Lütfen.
Bundan sonra öldürsen gitmem. Buradayım artık. Yanındayım.
Ben baban gibilerle çok savaştım. İyi bilirim onları. Hadi bakalım. Şimdi gelsin, var gücüyle gelsin.
Allah kahretsin, geldiler.
Sakin ol. Hayırdır beyler?
Kızı bize ver. Sıkıntı çıkmasın.
Vermezsem ne olur?
Sorun olur.
Sen geç şöyle. Korkma.
Mücahit.
Bak bu hoş olmadı.
Mücahit! Dikkat et Mücahit! Hayır! Bırak! Hayır! Bırak! Bırak! Bırak!
Melisa!
Mücahit!
Melisa! Melisa!
Bırak beni! Bırak!
Melisa!
Bırak! Mücahit! Mücahit! Lütfen bırak onu! Bırak!
Melisa!
Mücahit! Bırak! Hayır! Bırak! Bırak beni! Mücahit! Bırak! Bırak! Hayır! Bırak beni! Mücahit! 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 Bırak!
Mücahit bırak!